Bugün günlerden iyilik günü bebekler. Aslında her gün birbirimize iyi davranmalıyız ama özellikle de bugün. Vazomu siz de beğendiniz mi bebekler? Dünkü çömlekçilik partisinde ben yaptım. Wow, dikkat et Lulu. Çok eğlenceli bir oyuna benziyor ha?
Hayır.
Bir bakayım, belki birkaç tane daha bulabilirim. Şimdi hep beraber oynayabiliriz. Gördün mü? İşte böyle Tili. Topu yavaşça sektirmeye çalış. Eminim becereceksin Tili. Bunca sıkı çalışma iyi bir atıştırmayı da hak ediyor. Hemen geliyorum bebekler. Siz alıştırma yapmaya devam edin.
No, no, no.
O da neydi? Herkes iyi mi? Yo, hayır. Vazom. Oh bebekler, ne oldu? Önemli değil. Kaza oldu sadece. Hadi gelin ortalığı toplayalım.
Koluna kuvvet Gigi. <laughs>
Hey, ikimize de tezahürat yapacaktın Sevi.
Ah evet, göster kendini Sienna. Ah, sayı vuruşu.
Ay olamaz.
Sonra tekrar oynayabiliriz Sienna.
Oyunu düşünmüyorum. Charlie için endişeleniyorum. Bu şimdiye dek duyduğum en hüzünlü ağlamaydı.
Hadi Glow Pixie'ler, işe koyulma zamanı.
Biliyorum, sadece bir kazaydı ama ben o vazoyu çok sevmiştim. Üzülme Charlie, konu kırık şeylere gelince bizim gizli bir silahımız var. Gerçekten mi? Nasıl bir şey?
Ben gelmiş geçmiş en iyi yapboz yapıp bozanım. İzle ve gör.
Bak bu garip işte. Aha, işte buradasın.
Yakaladım.
Gördün mü? Yepyeni gibi. Her neyse, bu vazo nasıl bu hale geldi ki?
Bence şimdilik burada daha güvende olacaklar.
<laughs>
Boya fırçalarını unuttum. Hemen geliyorum.
Aa!
İşte.
Ha? Oo. Ha? <laughs> Dada.
Aa, çok güzel.
Ha? A, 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 ha, a, a, ha.
Ay! Bebekler! Durun! Bu yumurtalar yemek için bebekler. Ve yemek ziyan etmek yok.
Pardon.
Bir dakikalığına gittim. Şu halinize bakın. Madem öyle, hadi gidip temizlenelim. Ha şöyle, bu daha iyi oldu değil mi? Şuranın haline bak. Ortalığı dağıtmak da üzerinize yok bebekler. Temizlik zamanı. Bu küçük yumurtaların hepsini şu büyüğün içine koyduk mu yumurta avına hazırız demektir.
3 deyince.
Daha yeni temizlemiştim sizi.
1,
Her yere bulaşmış bunlar.
2.
Glow Pixiler, imdat!
Böyle olacağı belliydi zaten.
Charlie'nin bize ihtiyacı var. Buradan çıkmamız lazım.
Ha?
Hadi Glow Pixiler, uçalım. Papatya Rama!
Papatya Rama!
Sanki yumurtalar ve boya karışıp uhuya dönüştüler. Neredeyse kurtardım seni.
Hayır, yok. Benim yumurtam kafadan olsun.
Bu oda bir felaket. Sadece yumurta avı oynamak istedim ama ben daha yumurtaları saklayamadan bebekler ellerine geçirdiler.
Merak etme. Ben her şeyi düzelteceğim.
Vay, harikasın Cici. Ama keşke biraz daha yumurtamız olsaydı. Bebeklerle yumurta avı oynamak çok eğlenceli olacaktı.
Biraz daha yumurta ha? Bekle, bir fikrim var. Mutlu Kalpler Kapısı. Gigi, Sienna, bebeklerin gözlerini bağlayın. Sen de Charlie. Pekala, büyük yumurta avı başlasın. Tak sepeti koluna, herkes yumurta bulmaya.
Theo, hayır. <laughs> Bunu her gün yapsam sıkılmam. İyi bakın bebekler.
Uh-oh.
Çok düşüncelisin ama henüz doktor istasyonuna ihtiyacım yok Lulu. Önce başaramasan da denemeye devam, değil mi? Kaleye topu atarım diye düşünmüştüm. <laughs> Kendimi değil. Sağ ol Tilly. Galiba bu sefer becereceğim. Yetti ama.
Oo.
Ha?
Pekala Semi, artık kıpırdamadan oturup kanadının iyileşmesine izin vereceksin, tamam mı?
Ah, ben iyiyim dedim size. Sienna, Gigi, iyi misiniz?
Bana mı öyle geldi? Yoksa bu Tilly miydi?
Bilmem ki. Hiçbir şey duyamıyorum galiba.
O haykırış Tilly'den geldi kesin. Gitsek iyi olur.
Semi, hayır, kanadın.
Oh.
Dinlenmen lazım Semi. Bırak bu kez ben halledeyim. Papatya Rama!
Charlie, Charlie, bizi duyabiliyor musun?
Cici, sen misin?
Hey, hey, yavaş ol Charlie. Yaralanmadığından emin olmamız lazım. Doktor Lulu.
Hey yo! Hey yo! Ha? Ay.
Ah hayır, Semi, neyin var?
Ah, önemli değil. Bugün kanadımı incitmiştim. Hala biraz acıyor. Ah, teşekkürler Lulu. Şimdi çok daha iyi oldu. Aslansın, kaptansın Charlie.
Önce başaramasan da denemeye devam.
Tam da neyin zamanı? Toplu kucaklaşma.
Toplu kucaklaşma.
Yo, yo! Bu çok iğrenç. Artık yeter. Size tuvalet eğitimi vermem gerek bebekler. Bugün başlıyoruz. Pekala, bu bir lazımlık. Bundan böyle kaka ya da çiş yapmak istediğinizde bunun üzerine oturacaksınız. Çok kolay. Şimdi siz lazımlığa oturup işinizi göreceksiniz. Pekala, bir kez daha tekrarlayalım.
Evet, evet, işte böyle. Tamamdır bu iş. Hayır, hayır. Dans zamanı değil. Tuvalet zamanı. Size nasıl tuvalet eğitimi vereceğim ben? Hiçbir şey anlamıyorsunuz. Haydi Theo, lazımlığa gidelim.
Ah Siena'cığım, ne kadar da muhteşem bir çay partisi.
Yo Tilly.
Evet ve bu pastalar tam anlamıyla göz alıcı.
Oh, çok mersi. Benim kıymetli, güzel perilerim.
Hadi ama bebekler, becerebilirsiniz.
Nyam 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 nyam.
Sadece lazımlığı kullan. Oo, 3 tane dolu bez. <laughs> Glow Pixie'ler, yardımınıza ihtiyacım var.
Hı?
<laughs>
Ha? Aa, gemiyi terk edin, gemiyi terk edin.
Bu koku ne? Böyle.
Yardıma ihtiyacım var Glow Pixie'ler. Bebeklere tuvalet eğitimi vermeye çalışıyorum ama olmuyor.
Belli belli. Ha?
<sighs>
Koku geçirmez baloncuklar. İyi düşündün Cici.
Kaybedecek vakit yok. Hadi Glow Pixie'ler, şu bezleri değiştirelim.
Yaklaşmayın, zararlı madde bunlar. Aa.
Şimdi siz lazımlığa oturup işinizi göreceksiniz.
Aha.
Tilly, başardın. Lazımlığı kullandın.
Harikasın tatlım.
Aferin sana.
Hey! Yürü be Tilly!
Miyav miyav miyav. Miyav miyav miyav. Miyav miyav.
Bebekler, Gordon. Neler oluyor? Oh. Zavallı minik şey. Hadi ona ılık süt getirelim. Gordon, hayır. Şu köpeği durdurun. <coughs> Gordon, seni yaramaz. Oh. Kedicik. Oh, yo. Gel pisi pisi.
Tavşan.
Oh, işe yaramıyor.
Ah, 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 tavuk!
Ulaşamıyorum.
<laughs> Bu bir maymun.
Glow Pixiler.
Ha? Ha? Hey, şuna bak, bir fil.
Galiba Charlie'nin biraz yardıma ihtiyacı var.
Hadi Glow Pixiler.
Aa, bak bir yavru kedi.
Aa, hayır, çok korkmuş.
Onu sevmek istiyoruz ama ulaşamayacağımız kadar yukarıda ve aşağı inmeye çok korkuyor.
Tamam, her şey sırasıyla.
Şimdi aşağı inmek ister misin?
Senin için bu işi biraz kolaylaştırsak ne dersin?
Bir dakika, kediler ne sever biliyorum. Bir tutam parlak kedi nanesi. <laughs> Hadi tatlım, yapabilirsin.
Azıcık daha gelsen.
Ma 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 ma. Ha? Ha.
Şimdi tek ihtiyacı olan bir isim.
Adı Pırıl olsun. Vay canına Theo. Sanırım birinin yeni bir beze ihtiyacı var. Bu pırtların tek bir anlamı olabilir. Hadi gidelim Tilly. Lulu, geri gel. Bezin dolmuş, neredeyse patlayacak. Aferin Gordon. Çok şanslısın Lulu. Tam da sana göre güzel ve temiz bir bezim var. Bu bezler hem çok şirin hem de tamamen yıkanabilir. Defalarca kullanın. Siz çevreyi korurken... Böylesine güzel ve çevre dostu bir bezin bu kadar kötü kokacağını kim tahmin ederdi? Oo! Yo! Öp!
Yo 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 yo. İğrenç.
Of! Bu bezler şirin ama bir sürü de çamaşır işi çıkarıyorlar. Bence yeni bir şey deneme zamanı. Glow Pixiler, imdat! Bunun işe yarayacağından emin misin?
Bize güven Charlie. Kaka herkese lazımlık. Heh, çaktınız mı? <laughs> Hadi ama komikti. Kaka lazımlığı.
Bir zamanlar Ted adında bir ayıcık varmış. Ted artık bez giymek için çok büyükmüş. Ve büyük ayıcık kilodu giymesinin, çişini ve kakasını lazımlığa yapmasının zamanı gelmiş.
Ve bir sabah kahvaltı sonrası Ted karnında garip bir şeyler hissetmiş. <laughs> Aynen öyle Lulu. Ted'in kaka yapması gerekiyormuş ama kakasını bu yeni ve havalı kiloduna kaçırmaktansa yeni lazımlığına yapmış.
Hadi Ted yap kakanı. Hadi Ted yap çişini.
Pekala, kim Ted gibi olmak ister?
Tilly'nin kakası gelmiş.
Lulu lazımlığa çiş mi yapacak? Oh, çok pardon Lulu.
Lazımlığa kaka yapsak mı Theo? Hadi Theo yap kakanı. Hadi Theo yap çişini.
Evet.
Şu koku için gerçekten hiçbir şey yapamaz mıyız?
Baby Alive.